Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer. Bugün arkadaşlar Clash Royale'in yeni bir videosuyla karşınızdayım. Yine 3600-3700 kupa civarı geziniyorum. Bakalım 3800'e çıkabilecek miyiz? Şöyle ücretsiz sandıklarımızı açalım. Herhangi bir şey çıkmadı. Taş sandığımızla devam edelim. Yani bana yarayan şeyler çıktı da dev sandığımı 33 taş ya video için harcayacağım. Normalde hayatta böyle açılmaz da bakalım taş harcayınca daha iyi işe geliyor muymuş dev sandıktan, bunu da görelim. Evet, Goblin fıçısı geldi bir tane, iyi. Çarpma geldi. Çarpma bayağı geldi de çarpmayı da ben kullanmıyorum ama kullanabilirim. Şunu açmaya başlayalım. Ayrıyetten de bir de klan sandığımız var. Klan sandığımızı da hızlıca açalım. 1620, 2 tane domuz, 4 dev, 41 mızraklı. Mızraklı kullanıyorum bildiğiniz gibi. Kartlarım değişmedi. Şimdi size kartlarımı da göstereyim. Yıldırım geldi. 3 tane. Yani destansı da pek kullanmıyorum da işte şey gelse, tomruk gelse sevinirdim. Tomruğu ikinci seviye yapmak istiyorum çünkü bayağı işime yarıyor. Kartlarım bunlar. Kart önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Daha doğrusu deste önerilerinizi. 8 tane. Bunları çok severek kullanıyorum. Ama tabii daha ilerlemek için özellikle 4000 kupaya yaklaşmak için kartlarımı değiştirmem lazım. Lakin diğer kartları da neredeyse hiç yükseltmedim. Şöyle hızlıca göstereyim size. Yani bayağı bir kartım var. Destansılar, efsaneviler de var bayağı. Ama işte yükseltmeden öyle laf olsun diye duruyorlar. Bir iki videoda kullandım diye videoda yükseltmişimdir. Seviye atlattıysam da. İsterseniz şöyle başlayalım bakalım. 3800 kupaya çıkabilecek miyiz? Birazdan size klanımı da göstereceğim. Klan gerçekten çok başarılı arkadaşlar var klanımızda. Herkes gayet çalışkan. Zaten kurallarımız gereği yani belli bir aktiflik gerekiyor. Şimdi şuradan yollayalım mı? Yani şöyle. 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 Güzel. İyi başladık. İyi başladık. Şöyle. Ya şey atacaktım da tomruk atacaktım ama keşke atsaymışım. Yani oraya yapacak bir şeyim yok. Şu an tomruk atarım oraya da. Lan bu nasıl görmüyor Tesla? Arkadaş Tesla'nın hakikaten içerisinde o Goblin. Oyun hatası. O Goblin kesin içeride ya. Ya bunun kaçarı yok yani. Şimdi savaşı bu tarafa çekelim, bu bir. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yani şu an yapacak bir şeyim yok pek.
Yani iki taraftan da fazla ezildi. Çok başa baş gidiyor şu an. Yani önde değilim. Öndeyim diyemem. Bir tane kuleyi kurtarır. Ama defans yapmam lazım. Onun kulesini yıkarsam gerçekten benim için hoş olur. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Şöyle gönderdim. Şöyle yaptım. Sen buraya gel. Şöyle yaptım. Yani. Şöyle gönderdim. Ve şu şekilde sal. Yapma ya. Ya yapma be. Öndeyken bir kaldı ha. Vallahi o da gitti. Ya arkadaş ben böyle şansa ya. Ne diyeyim bilmiyorum. Lan yıktırmayın lan. Arkadaş 1-0'dan 3-1 verdim ya la. <laughs> Neyse ben dostluk mücadelesi yapacağım ya. Hiç sinirlenmeyeceğim boşu boşuna. Yalnız efsane maçtı. Tebrik etseydim keşke kendisine. Dostluk mücadelesi bakalım. Yani işte arenada yapalım ya. Evet. Nameless Warrior. Klanımızdan bir arkadaşımız. Şöyle direkt Tesla'yı koydum. Yolla gelsin Nameless. Oğlum niye saldırmıyorsun? Yalnız var ya oraya koysa efsane olacaktı onun da. Kısmet. İyi başladık da o bilerek oynamadı. Neden oynamadı bilmiyorum. Kupası benden yüksek diye zannediyorum. Gerçi kartların seviyeleri acaba eşitleniyor mu? Dost mücadelelerinde. Onu da bir düşünmek, hesaplamak lazım. Gelin bakalım şöyle. Sonra buraya gelin bir de. Lan dev! Vallahi dev ezdi ya bize.
Sen Tesla çıkacaksın da. Neyse, gurur duyuyorum. Yenilmekten de gurur duyuyorum. Kendi yetişir mi? Yok, yetişmez. Şunu roket atsam var ya çok güzel olacak. Bu Genco yeni cadı. Oha! Oha! Cadı niye olmadı bir şey cadıya? Lan çabuk! Yalnız çok iyi kartmış. Yıktı ya lan! Oha! <laughs> Bayağı iyi, tebrikler. Bravo valla. Sıradaki arkadaşımız Muhammed Gümüş. 4047 kupasıyla. Burası neresi ya? Ben tanımıyorum böyle bir şeyi. Söyleyin şunu. Ne yapıyorsun Muhammed ya? Tesla koydum hadi sana. Gel. Yolla Tesla'yı. İşte en sevmediğim şey. En sevmediğim kartlardan biri. Şimdi minyon sürüsü engeller mi? Engelledi, güzel. Yalnız fırının sağlığı çok yüksek değil mi ya? İyi iyi. Şöyle bir salalım. Niye şey attık ki oraya? Çok ilginç oldu. Ve iksir sabit şeyleri etkiliyor mu acaba? Yani çok öyle heyecanlı bir maç değil. Ya arkadaş.
Ya sürekli troll mü yapıyor? Ne yapıyor bu? Fırına karşı mı oynayacağız arkadaş? Ya bunu salmam saçmaydı Tomruğu. Kabul ediyorum. Vur bir tane be. Valla şu an trollüyor beni sanırım. <laughs> Allah. Heh. Heh. Vur bir tane daha be. Hadi be. Hadi bakalım Muhammed. Kimin daha hızlı roketi? <laughs> Güzel maçtı. Vallahi çok güzel maçtı. Beğendim. De sürekli sürekli fırın çok ilginçmiş. Fırın yalnız iyi bir defans. Tesla'nın yerine kullanılabilir. Şimdi sıradaki. Bir de Mr. Sares TR ile yapalım. Lider yardımcısı mıydı yoksa büyük müydü hatırlayamadım. Neyse birazdan bakacağız zaten. Yapma be. Daha çok vurdu. O daha çok vurdu. Yo, ben daha iyi vurdum. Tamam ağlama be, ağlama. Sanki bilmiyorsunuz kartlarımı da. <laughs> Artık yani kartlarımı görmekten. Şöyle bir şey yapacağım. Al bakalım, sağdan mı defans yapacaksın, soldan mı? Yalnız 4300 kupaymış.
Ya ben şu kıza prensesçim. Kusura bakma da sana ok attıramam yani. Ok atarsan tomruk atarım. Odunu. Veririz odunu. Aa! Lan! Niye şey yapmadı onlar? Ah be, defansım yok. Neyse bekle, sakin. Yok salmıyorum, sakin. O saldırırken ben onu indirmem lazım. Saldırıyı sola çekip vur be bir iki tane bari. Yok arkadaş. Attırmayın lan. <laughs> Kalabalık edin, kalabalık. Yok arkadaş. Tutun onu, vurdurmayın. Yok. Aldı. Aa, 539. Yapma ya. Yapma, vur. Roket git. Git. <laughs> Ya yanlış yaptım. Neyse, süper mücadeleydi. <laughs> Roket vursa şeyde uzayacaktı karşılaşma da. Ondan sonra gerçi 3180'e yani başa baş gidiyorduk da onun şeyler gelmişti zaten. Söyleyin şunu. Elit barbarları. Şimdi klanımıza bakalım arkadaşlar. İlhans Royal 4607 kupa olmuş. Kendisini buradan tebrik ederim. Uras Bey ve Mezartaş'ın da öyle. Aynen Mr. Sarais TR lider yardımcımızmış. Doğru hatırlıyorum. Boyka da aynı şekilde. Şöyle bakalım biz kaçıncı sıradayız. Yalnız klan bayağı coşmuş. Ben 38. Bağışları falan görüyorsunuz. Herkesi tek tek göstereyim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Şu anda ekranda buralarda bir yerde olması lazım. Ya da şu tarafta. İki farklı videomu görmektesiniz. Herhangi birine tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.